Yeni bir videodan da merhaba. Bugün sizlerle Hello Neighbor bölüm 3'ü oynuyoruz. Evet. Dün 2 bölümünü de bitirmeyi başardım. Şansa sabala bir şekilde. Kırmızı anahtarı bulmuştum falan filan. Boyumuz mu uzamış? Şu an apartmandayız. Dünkü yaptığımı mı yapacağım? Cam kırılacak mı? Deneme 1 2 3. Kırılmadı. Tamam. Bakalım dolap bomboş. Tamam. Burada bir tavuk ama saat düştü. Bu saati şeyde de görmüştük. Kapı çalıyor ama bana ne? Yumurta, ekmek. Aa. Bu ne lan? Bir tane mektup. İngilizce. Bu biz miyiz? Şaka gibi. Büyümüşüz lan biz çocuktuk. Saatimiz de var. Bir kitap, iki kitap, bavul hazırlıyoruz. Biraz kıyafet alıyor karakterimiz. Elma alıyor herhalde. Elma yiyin, sağlıklıdır. He. Huh dedi. Bavulunu kapattı ve bir yere gidiyor sanki. Ve bakalım, ve bakalım. Apartmanına son kez bakıyor. Evet, yine bir saat. Allah'ım kurtulamadık şu saatlerden. Ne yazıyor orada? Karga. Kalk kalk. Kalvun ut verun krus. Vallahi çevirmek istemedim bana ne. Karakterimiz İngilizce. Evet. Bu ne demek? Ha, topu ilk sürdüğümüz yer şu karşısı. He. Yıllar sonrası abo. Vay be. Böyle komşunun evini merak ediyorum da. Ev bok götürüyor bu ara. Hasi. Bir saniye, postada da bir şey var mı? Hiç yok. Wow. Karakter gel, aman geç. Evet ve girebiliyor muyuz? Kilitli. Bir tane şey çalıyor. Anahtar burada. Paspas yok.
Şunu alabilir miyim? Takıntılıyım ya. Abo çok öncesi. Mutfağımız bura. Doğalgazlı evimiz. Tuvaletimiz aynı. Ve evet. Şükür. 4 tane numara var. 0 2 8 5. O ses. Bir tane gölge var. <clears throat> Biraz dinlenmek istedi karakterimiz. Uzanıyor. Bakalım ne olacak. Yine saat. Bismillah. Ne oluyor lan? Eskiyi mi hatırlıyoruz biz? Bıyıklı? Sinirli diyeceğim. Ne oluyor lan? Mahzen. Hepsi. Lan. Ananı. Nere lan bura? Bu ne lan? Bu ne? Dur bakayım. Bu ne lan? Raylar, borular, önceki bölümdeki gibi pervane ne oluyor? Aga şu an ama çok karanlık. Aldır oldur, aldır oldur. Bıyık neredesin? O öyle olmaz. Bıyıklı uyuyor şu an maalesef. Bıyıklının camını kıracağım. Uyanır şimdi. Uyanmamasına teşvik ediyorum. Yakala beni. Yakaladı. Sabah. Abo bu ne lan? Şurada bir tren var. Bir saniye. Geldim. Ananı klavye. Ana kuş çıktı. Ana. Tak tak tak. Tamamdır. Şimdi neye tak? Senin gibi çöpünde. Ebesine. Komşu orada mı? Orada abimiz. Bir bakalım. Elma. Yiyebiliyor muyum? Yiyebilir miyim?
Yenmiyor. Bunu ne yapacaksam artık. Bir evi dolaşmak istiyorum. Bu ne? İki tane ne kapı açılıyor mu? Kapalı. Bu da kapalı. Bu ne lan? Aa, asansör. Olabilir. Olabilir. Abicim şuraya gideyim ben. Öyle çıkılmaz. Böyle de çıkılır bence. Açabilir miyim şurayı? Açtım. Dead. Deneme yapayım. Zaptı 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 zaptı. Merdiven var. Burayı as. Anam anam ananı ananı avra. Merdivenden çıkıyoruz. Işık var. Bu ne? Elemensi Rodroyen mi? Rodroyen. Aga bu ne lan? Tren rayı roller coaster gibi. Aldım. Şurayı bir A açalım. Deneme 3. Tamamdır. Oraya gitmek istemiyorum şu an. Evet. Cennete açılan kapı diye buna ne denir? Cennete açılan kapı 2. Lan! What the? Yok ebe bebesinin şeyi yani. Birader ne oluyor? Bura bence bug. Yani böyle bir şeyin olması imkansız. Orada bir şey var. Şuraya atlayabilir miyim? Atladım. Burada alanlar kapalı. Şuraya atlayacağız herhalde. Bu ne be? Dur buraya geleceğim. Bekle. Ya da dur lan. Anam. Ölmem herhalde. Hop. Ana kırdım lan televizyonu. Şemsiye. Bu bizi herhalde şeyden koruyacak. Bu ne oğlum? Bu bizi herhalde düşmekten koruyacak. Kapı var. Bu ne? Ben bir şuraya gitmek istiyorum. Deneme büyük. Hop. Bu ne lan? Doğum günü pastası var. Şemsiye var.
Bakayım. Şimdi bura buraya açılıyor. Burada bir anahtar var. Şimdi şey yapalım. Burada şey var. Kamerada. Hayır hayır. Kapat kameraları. Bismillah. Yakalanmazsam iyi. <gasps> Anam kaç anam. Ben daha sıfır yapayım görmesi lazım. Tabii. Sen arkaya git. Bismillah Allah. Koş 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 koş. Uzakta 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 uzakta. Kapalı bura. Anam bura da kapalı. Nere? Buraya çıkıyor tamam. Mavi anahtarı bulurum belki. Boşluk var şurada. Buraya mı atlayacağım? Dur bakayım. Bunlarda bak her türlü bir şey vardır. Mesela şu. Şu olmadı. Al bak süt atayım sana. Mükemmel zekayım. <laughs> Bu ne açıyor? Buraya açtı. Tamam. Nere bura? Sarı anahtar. Tamam. Aa, açalım. He, bura buraya aç. Hadi buraya hadi. Nasıl yaşıyorum lan ben? Aman avradını. Yaşamam bu ara güç. Ha, bura buraya çıkıyor. Elim ayağım titriyor yani. Bu ne lan? Ters kapı var. Dur ben buraya kapı koydum kafaya çıkacağım oraya. Al şunu. Bir tane mi alabiliyorum? Gel şuradan şuraya aç. Koy bir birisine. Burayı ben bir geç. Geldim şu an. Çıkamıyorum hala. Bir tane daha kutu.
Tamam. Bunu buraya koyuyorum. Hop, buradan çıkıyorum. Buradan buraya gidiyorum. Az önceki komşu beni yakalamadı. Wilson mıdır artık? Bıyıklı mıdır? Al şunu. Ebebesinin iyi artık. Bak vallahi oyunu bir bitirince sırf sizin için bilgi gibi videosu çekeceğim ha. Diyelim mavi anahtar nerede? Sarı anahtar nerede? Tamam mı? Gerekirse hile bile indireceğim. Ya bunu bir bırakalım. Al şunu aga. Salak mıyım ben ya? Düşme. Şükür geçti. Pıt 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 ses geliyor. Bu buraya kapalı, boş ver zaten. Ne lan bu? Tren. Bu kapı ne böyle? Has siktir. La bura şey miydi? Has siktir ebesinin nikahı. E bastım. Tren git. Oha. Oha, tam şaşırmayayım. Şaşırmayayım. Şaşırmayacağım. Şimdi burada bir şey. Oha ama. Burada ne var Allah aşkına? Ne var burada? Mesela ama şey yapamıyorum ki. Bırak mıknatısı. Yani oha diyorum. Oha diyorum. Şurada bir şey var. Onu da bununla açmayı deneyeceğim. Mıknatıs gitme bir yere. Deneme bir 3. Oha yani. Gerçekten. Mavi bir anahtar. Neyi açacak şimdi bu? He, bu orayı açacak. Tamam. Tamam. Hay ebesinin. Ben şu aldığım her şeyi bir evde sıralayayım ya. Ha bu buraya geldi. Çok mu bir şey oldu. Bu burada da ne var daha onu bilmiyorum. Ama dur şuraya bak, hiç girmedim. Bir kere gireyim.
Yine mi alamıyorum? Aman. Da at. Şimdi senin aç şurayı. Ne var burada? Bir yok. Bilerek ağzımla sansür yaptım. Ha, bura düştüğüm yer. Bura ora. Ne boktan boktan bir yerler ya. Çok değişik yerler he. Nerede mesela bura? Bir şeyler var. Sallıyorum. 23 69. Ya bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da şans olunmaz diyorum. Bura neresi? Aga bir bırak şunu. Açılmıyor ki bura. Tamam. Sıkıştır ayakkabıyı. Oha ama ya. Oha. Oha. Hak et diyorum. Ya ben şu aldığım her şeyi bir... Lan nasıl görmüyorsun beni? Görünmezim sanki. 3 bölüm 4 oluyor bu ya. Koş eve. Koş koş koş. Hiç görmüyor beni. Tadı kaçtı bu oyunu. Korku oyunu mu bir de? Şimdi şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Mıknatıs kalsın. Şemsiyeyi de koy buraya. Hatta bekle. Şemsiyeyi açıp koyacağım. Kırmızı anahtar kalsın bende. Mavi anahtar almayacağım. Aldığım her şeyi bir yerde sıralayacağım. Her şeyi. Mesela bunlar. Al abim. Al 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 al. Al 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 al. Komşu zaten görmüyor beni. Takmıyor bir tarafına. Ulan nerede oğlum? E bura aynı. Levye. Crowbar. Dur bakayım. Elim yandı. Tam mı? Bu demir mi? Mir değil mi? Al abim.
Soğutacağım bunu evde. Allah Allah. Hiç korkuluğu kalmadı oyunun. Hatta bak. Komşusunun evinde de soğutuyor. Dur lan, kendi evimde soğutayım. Kendi evimde daha rahat soğut. Al abim, koy bunu buraya. Ya Allah aşkına. Şu mıknatısı bir bırakacağım ya. Bırak aga. Şunları da bırak. Hatta bak bunu da bırak. Bu ne, mavi anahtar. Bırak aga. Bakalım açılacak mı? Deneme 1 2 3. Açılıyor. Açılıyor mu? Hayır hayır hayır. Aga seni yapan oyun şirketi. Kart lazım. Karttan nerede de olabilir? Ya tamam, bekleyin bekleyin. Kaç dakika oldu bu video bu ara? Bakalım 20 dakika olmuş. Bunun daha yüklemesi var. Bunu da buraya koyuyorum. Bugünlük bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Eğer hızlı like atarsanız ben o kadar erken atıyorum videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay.